Merhaba arkadaşlar. Appium ile mobil aplikasyonlarımızın test süreçlerini yaparken bazen mobil elementlerin locate almalarında sorunlar yaşayabiliyoruz. Çünkü web elementleriyle çalışırken web elementlerinin kaynak kodları, HTML kodları daha yoğun kodlar. Bu kodları bazen işte CSS kullanarak, bazen XPath kullanarak, XPath kullanırken bazen relative XPath kullanarak, işte parent-child ilişkilerini kullanarak falan bir şekilde ulaşmayı sağlayabiliyoruz. Ancak mobil elementler için mobil elementlerin hem kaynak kod alanları sınırlı, küçük bir alan hem de bunların nitelikleri farklı. Dolayısıyla burada bazı elementlere ulaşmada zorluklar yaşayabiliyoruz. Ben de Migros Sanal Market uygulaması ile ilgili yazmış olduğum testleri otomasyona döküyorum. Burada karşılaşmış olduğum bir problemin basit bir handle ile ilgili bu kısa videoyu çekip sizinle paylaşmak istedim. Şimdi yaşadığım problem neydi? Onu hemen kısaca göstereyim. Şöyle basit bir feature dosyamda senaryom var. Kullanıcı arama butonuna gidiyor. Arama butonunda aramak istediği nesneyi yazıyor. Ondan sonra Enter'a basarak aramayı gerçekleştiriyor. Şimdi aplikasyonun içerisinde şöyle hemen göstereyim. Burada Inspector da yanımızda dursun. Şimdi uygulamayı açtıktan sonra ürün alanına buraya tıkladık. Buraya arayacağımız ürün işte elma diye aradık. Elmayı yazdık. Ondan sonra bir enter tuşu yapmamız lazım. Şimdi ben kodu yazarken ilk aklıma gelen elma yazdıktan sonra işte bu yazdığım nesnenin yanına da Selenium'da çok Action Class'tan da hatırlarsınız. Keys Enter'la bir enter yapıp direkt aramayı gerçekleştirmek. Yani bir arama butonunu aramaya gerek kalmadan bu işi tamamlamak istedim. Şu şekilde bunu yaptıktan sonra yani oradan şurada parametre olarak text'i alıyor. Text işte orada elma olarak belirledik. Ondan sonra yanına keys enter diyerek enter işlemini yapsın dedik ama nasıl bir sonuçla karşılaştık? Hemen onu gösterivereyim. Şunu önce kapatalım. Bu arada Appium Server bağlandı. Android driver bağlanacak. Evet, Android driver kontrolü aldı.
Arama butonuna tıkladı. Elma yazdı. Ondan sonra bakın buraya bir yumuşak G harfi geldi. Yumuşak G de değil tam olarak, bu değişik bir harf. Üzerindeki işaretten. Bu harf işte bizim keys enter'ımız yaptı. Bu keys enter'ın yerine keys tab denediğimizde başka bir işaret geliyor. Dolayısıyla burada bunu kullanma imkanımız yok. Bunu kaldırıyoruz. Peki hemen inspector'ımıza gelelim. Peki nasıl burada enter yapacağız? Burada bir tane büyüteç var. Bu büyüteç ikonuna tıklarsak olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Çünkü buradaki büyüteç genelde bütün uygulamalarda da bu şekilde arama butonunun buranın bir arama input alanı olduğunu göstermek için kullanıcıya tanımlamak için yapılmış bir resim. Yani bu clickable bir nesne değil. Bakın burada tıkladığımız zaman kaynak kodlarından bizim element değerleri geliyor ve bakın burada clickable false. Dolayısıyla bu kliklenebilir bir nesne değil. Peki nasıl yapacağız o zaman? Aşağıda keyboard açıldı yazdığımız için keyboard üzerinde bir büyüteç var. Bu büyütece tıklayabiliriz. Bu büyüteç tıklanabilir bir nesne. Ancak keyboard bu screen alanına ilişkin bir element değil. Dolayısıyla biz bu element alanını görüyoruz. Bu element, bu screen alanındaki elementlerle ilgili kaynak kodlara sahibiz. Burada bütün kaynak kodları tıklasak da buradaki keyboard'a ait değerleri göremiyoruz. Şimdi burada bazen sayfada şöyle yukarı doğru gelelim. Yani mesela bütün sayfayı taramış gibi gözüküyor ama bu aslında o keyboard'un altındaki boş alanın tarıyor. Yani bu keyboard alanını tanımıyor. Burada bütün elementleri genişletsek de, yani aşağı doğru açsak da buradaki keyboard'a ilişkin bir şey bulamıyoruz. Dolayısıyla bu keyboard'u üzerindeki büyüteci nasıl alabiliriz? Bunun iki tane yolu var. Bir tanesi bir basit kod bloğu var. Hemen onu göstereyim. Bu basit kod bloğu, şimdi biz Appium Driver olarak driver'ımızı tanımladık. Appium Driver'da bu press key metodu olmadığı için bunun Android Driver olduğunu özellikle belirtmemiz gerekiyor driver'a. Android Driver olarak driver'ı tanımladıktan sonra press key metodunu yazıyoruz ve burada Android key.enter ile oradaki keyboard üzerindeki enter'ı kullanmış oluyoruz. Eğer buna bir mesela C desek oraya elmanın yanına bir de C harfi atar. Ama bizim şu an işimize yarayacak olan enter. Ya bir tab yapmamız gerekse tab da yapabiliriz. Geçtik. Benim asıl anlatmak istediğim burada bir de tap on with point diye bir metot oluşturdum. Bu metot nasıl çalışıyor? Bu metot Yine Inspector'dan şimdi sayfa üzerinde görülen her şeyin şuradaki artı tuşuna bastığımız zaman bir koordinat değeri x ve y olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada bu sayfa üzerindeki büyüteç alanının koordinat değerlerini bir tarafa not ediyoruz. İşte 995'e 2187 x ve y değerleri. Bu değerleri aldıktan sonra bu tap on with point metodumuzun içerisinde parametre olarak onları değerleri yazdık. Bu parametre olarak yazmış olduğumuz x ve y değerlerini bu metodumuz alıyor. Bu metodumuz içerisinde bir point, şunu biraz büyütelim daha rahat görün. Pointer input ve sequence diye iki tane class'ımız var. Bu iki class'ımız da interaction, yani Selenium Interaction'dan gelen class'lar. Bunların ikisi de encodable interface'ini implement ediyorlar. Ne yapıyor bunlar? Bu iki class'a ait objeler bizim parmağımızı alıyor ve koordinat değeri olarak verdiğimiz koordinat değerine götürüyor ve oraya dokunma sağlıyor. Bu kod sayesinde istemiş olduğumuz koordinat değerine dokunma yapabiliyoruz. Tabii bu kodu kullanmanın iki tane handikapı var. Birincisi, ben burada 6 inçlik bir emülatörle çalışıyorum. Gerçek cihazınız farklı inç boyutunda olabilir veyahut da farklı bir emülatör kullanabilirsiniz. O zaman web elementlerinin büyüklüklerine göre koordinat değerleri değişebilir. Dolayısıyla kullanmış olduğunuz değerler farklı yere işaret edebilir, farklı yere dokunma sağlayabilir. Dolayısıyla kod çalışmaz. Diğer bir handikap da application'ın farklı bir sürümünü yüklediğiniz zaman o sürümde işte frontend developer elementin yerini değiştirebilir. Elementin arasına farklı bir element koyar, kaymalar olur. Sayfa yapısında yine bozulmalar, değişmeler olur. Dolayısıyla yine dokunmuş olduğunuz nokta farklı bir yeri işaret eder. Bu iki handikapın dışında locate bulma konusunda sıkıntı yaşadığımızda çok makul, her zaman kullanılabilecek güzel bir metot. Bu kısa videomuzu Hakan Kara hocamızın YouTube sayfasında da yayınlayacağız. Dileyen arkadaşlar oradan da istifade edebilirler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.